Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte ailemle tabii ki de burada söylemeyeceğim. Arkadaşlar sizden bir şey isteyeceğim. Lütfen kanalıma abone olmayı, Toca Life World'un kanalımıza abone olmayı unutmayın. O yüzden sakın unutmayın bunu, bildirimleri açın, zil tuşuna basın, hatta yani basın, her şeyi yapın. Tabii ki de bu serilerin devam etmesi için like atın, abone olun. Şimdi arkadaşlar hani ben anneyi var ya anneyi. Bir de durun. Şuradaki size bir şey göstereceğim. Bir de kızın yüzünü elbiseleri almıştım. O yüzden kızın ve de annenin şeyini şey yaptım. Değiştirdim saçlarını. O yüzden şimdi videomuza başlayalım. Çok perde niye açık ya, neyse kapatayım. Neyse şöyle bir makyaj yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi kameramı şuradan alayım. Şöyle. Şimdi hep beraber yapalım. Açayım şuradan video. Şöyle. Evet. Ay kameram gitti. Şöyle şuraya koyayım. Şimdi şöyle de koyayım. Şuraya şöyle, şuraya da şöyle. Evet şimdi çekeyim. İlk önce elbiselerimizi giyelim. Nerede benim elbiseler? Burada değiller. Nerede ya? Neyse şuradan elbisemi alayım. Pardon ya, ben bunu giymeyeceğim ya da. O yüzden sevgilimin. O yüzden sevgilime izin verdiği için şuna gidiyorum. Sorun değil. Siz peki şimdi gidelim. Uyanalım. Hayatım, hayatım. Efendim sevgilim. Hadi uyan, şeye gidelim. Tabii ki de arkadaşlarla beraber. Tamamdır. Şöyle. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Evet arkadaşlar. Hayatım sen burada kal, ben çocukları uyandırayım. Tamam. Neyse arkadaşlar. Oy. Oğlum oğlum kızım hadi uyanın. Hı. Uyandık anneciğim.
Anne, lütfen şey gidebilir miyiz? Neye gidelim kızım? Aqua Park'a lütfen. Kızım bunu bana sormayın. Gidin babanıza sorun. Babanız izin verirse tabii ki de gidelim. Niye olmasın? Tamam da babam bize söyleyelim biz. Baba. Baba. Efendim kızım. Lütfen bizi Aqua Park'a götürür müsün? Lütfen. Tamam kızım. Tamam kızım, yemek yiyelim gidelim. Yes. Yes. Anne anne. Efendim oğlum. Babam izin verdi. Tamamdır. O zaman yemek yiyelim gidelim. Gel kızım. Tamam ne anneciğim. Hayatım sen hazırlandın mı? Hayatım hazırlanıyorum. Tamamdır. Hazırlan. Gel gel. Hadi gidelim. Şundan giyeyim. Evet. Geldim hayatım. Tamamdır. Çocuğumuzu al. Tamam. Şöyle gidelim, kızımızı uyandıralım. Oh, geldik. Şimdi gidelim kızımıza. Hadi canım, sen burada kal. Oğlum burada kal, ben gideyim ablanızı uyandırayım. Tık tık tık. Şuradan cama bakıyordum, annem gelmiş. Tık. Aa kızım hadi şey yaptın mı? Anne tamam da ben buna giymeyeceğim. Dur. Şuradan şeylerimi seçeyim. Tamam kızım seç ve gel. Tamam da biz salondayız. Hadi çabuk ol. Mayolarını da hazırla, Aquapark'a gideceğiz. Tamam anneciğim. Yuhu, Aquapark'a gidecekmişiz. Şuradan bir şey seçeyim ya. İkisini giysem ki. Şu oha kollu ya bu. O yüzden tamam, üstümdeki kalsın ya. Güzel üstümdeki. Ay. Arkadaşlar bu arada benim kameram yok ama sizlere söyleyebilirim. Burası benim yeni aldığım elbiseler burada duruyor. Ondan sonra da benim elbiselerim diğer eski değil ama gerçek yeni, yani güzel elbiselerim de burada kalıyor. O yüzden ben bir şuradan bir poşet alayım. Aldım sonunda. Şimdi şuradan mayolarımı. Şu mayomu zaten giyiyorum ben. Ne başka, evet. Bir şuradan bir şey. Evet tamamdır, şöyle alayım. Şöyle terleyince şunu yaparım. Mayomu zaten giyeceğim, o yüzden burada dursun. Şurada dursun kendikilerime. Şimdi makyaj yapacağım.
Şöyle. Evet. Tamam, şöyle şuraya koyayım. Saçımı da tarayayım. Şöyle koyayım. Şurada dursun. Şimdi bunu alayım. Evet, çok güzel oldum. Şöyle koyayım. Ojemi de yapayım. Şu parfümü de sok yapayım. Evet, şimdi dudaklarımı da yapayım. Tamamdır, bitti. Şimdi gideyim. Şuradaki tokamı unutuyordum. Gidebilirim. Ya toka yıkmışım da ya. Üf, neyse şuraya koyayım. Ve gideyim. Geldim anneciğim. Kızım sen 2 saattir seni bekliyoruz. Ne yapayım anne, anca hazırlandım. Tamam. Şeylerini hazırladım. Evet anneciğim hazırladım. O yüzden tamamdır, hadi gel yemeğe. Tamamdır, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yemek yemeye gidelim beraber. Evet. Gel bakayım. Hoppala. Kızım otur. Şimdi oturmayın. Burada bir durun. Çocuğa alayım. Şimdi durun, ben yemekleri hazırlayayım. Siz gidin şey oynayın kız çocuklar. Tamamdır. Ama oturun. Hayatım siz de orada bir durun. Tamamdır. Yemek hazırlayacağım, öyle gelin. Tamamdır. Neyse yemek hazırlamadım. Niye çağırıyorum? Üf, neyse boş verin. Şöyle. Şöyle. Kızıma şöyle. Bana böyle. Pardon. Şimdi yeme o yüzden şunları da şöyle de koyayım tabak. Pardon, tabak diyorum ya. Şeyler işte. <laughs> Tamamdır. Ondan sonra da ne yapacağım? Hayatım sen etme kızartayım, evet. Kızım sana anne yumurtalı ekmek. Tamam kızım. Ay. Neyse. Şöyle koyayım. Hayatım sen de mi böyle istiyorsun? Evet hayatım. Tamamdır. Şöyle koyayım. Arap sap sap Arap. Neyse, şarkı söyleyeyim de içim daralmasın. Arap sap sap Arap sap sap neredeymiş benim gölüm? Arap sap sap Arap sap sap Arap sap sap Arap sap sap. Neyse söylemem yeter. Çocuklara ne kızartacağım ya? Çocuklar ne istiyorsunuz? Anne sizin gibi. Tamamdır.
Şöyle. Neredeymiş benim? Evet arkadaşlar, kendi kendime söylüyorum. Çocuklar. Pardon kızım. Yumurtalı ekmek seviyor, ne yaptım? Ben ne şeyim var biliyor. Tamamdır, hazır. Hadi gelin, tamamdır. Gel oğlum. Of. Allah'ım kucağına git oğlum. Tamam. Tamam, tamamdır. Oy. Çok ileri gittik. Oturun. Ben oturdum. Ben de oturayım. Kızım otur yanıma. Oğlum otur. Tamamdır. Tamam abicim. Tamamdır oğlum. Şimdi hadi afiyet olsun. Ellerini şarjın kardeşim. Afiyet olsun oğlum. Neyim ben de? Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık anneciğim. Afiyet bal şeker olsun oğlum. Hokus pokus. Tamamdır oğlum. Hadi gel. Gel kızım kucağıma. Evet. Evet çocuklar. Şimdi gidelim. Sonraki bölüm tabii ki de Part 2'de. Bye bye.